Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Gleam airdroplarla sizlerleyim. Toplamda 8 tane Gleam airdrop buldum arkadaşlar. Bunların değerini yine video başlığına yazarım. Ben hemen size bunları sırasıyla anlatırken siz de kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Arkadaşlar bunların linkleri şöyle sırayla açıklamalar kısmında olacak, haberiniz olsun. Her zaman yaptığım gibi şu sırayla, yani anlatacağım sırayla açıklamalar kısmına linklerini bırakacağım. Oradan tıklayıp kolayca kayıt olabilirsiniz. Siz de airdroplara katılabilirsiniz. Bir de kısa bir bilgilendirme geçeyim. Dünkü Telegram airdroplarına da geçmiştim. Yeni bir seriye başlıyoruz. Dolar kazandıran airdroplar diye, hatta linkleri de şurada. 3 günde buldum bu 4 tanesini. Son 3 günde yeni karar verdim çünkü buna. Yeni bir içerik olsun dedim. Bunu haftada bir çekeceğim. Yani her hafta en az 9-10 tane falan olur airdrop. Toplamda da en az bir 20-25 dolarlık, hani toplam hepsini topladığımızda 20-25 dolarlık bir airdrop olur. Şu anda bu 4 tanesinde 17 dolar var. 4 tanesinde 17 dolar var. Toplamda en az bir 20-25 dolar olur her hafta çektiğimde. Onlara da katılmayı unutmayın. Az çok demeyelim. Onlar da çünkü USDT Boost, yani Binance USD onlar üzerinden veriyor. Yani hepsi USDT Tether üzerinden vermiyor. Boost veriyor. Ondan sonra USDT veriyor. Bunlar da aslında önemli. Çünkü cüzdanlarınızın fake cüzdan olmadığı da anlaşılıyor bir yerden sonra. Mesela 2 dolar var cüzdanınızda. Airdropların bazılarına katıldığınızda adam bomboş airdrop cüzdanına airdropları yollamıyor. Çünkü bot cüzdan olabilir diyor. Yani adamlar bot atmıştır 1000 tane cüzdanına. Hepsi aynı kişinindir. O yüzden bazen yollamıyorlar. Cüzdanda 1-2 dolar bulunması da iyi olabiliyor. Haberiniz olsun. Daha sonra hemen videoya geçeyim. İlk Gleam airdrop'umuza aşağıdaki linklerden açıklama kısmındaki ilk linke tıklayıp bu airdrop'u açtınız. Daha sonra aşağı indiniz. Twitter'da takip ettiniz. Retweetlediniz tweet'i, Discord'una katılın. Ve ben bazı Discord'lara katılmayın diyorum ama buna katıldıysam demek ki katılmak zorunludur Polygon adresine girmek için. Telegram kanalına katıldınız. Katılmadan da bu arada giriş yapılabiliyor, haberiniz olsun. Bu arada Telegram kanalınıza katılmadan buraya tıklayabiliyorsunuz. O yüzden Telegram kanalınızı buraya kaydetmeyin. Ben kaydetmiyorum. Bazı airdroplarda, hatta burada da vardı bir tanesinde. Telegram kanalını kaydet diyor. Telegram hesabını. Ben kaydetmiyorum bilerek. Çünkü kaydettiğimde bu sefer ben Telegram kanallarına katılmıyorum Gleam'lerde. Kontrol edebilecekler. Sonra YouTube kanalına git, takip et, buraya tıkla. Buraya bir yere gidiyorsun sayfaya. Sonra geri geliyorsun, buraya tıklıyorsun. Şuraya tıklıyorsun, günlük 20 bonus alabiliyorsun buradan. Daha sonra Polygon cüzdan adresini MetaMask ve Trust Wallet'tan alıp zaten BEP20 cüzdan adresinde aynıdır. Buraya yapıştırıyorsun. Buradan da referans linkini arkadaşlarınla paylaşıp kazanma şansını arttırabilirsin. Hemen ikinci linke geçelim. Açıklama kısmındaki ikinci linkten buna da ulaşabilirsiniz. Twitter takip ettin, retweetledin, Telegram kanalına gittin geldin. Demin dediğim gibi Discord'una katıldın, yine zorunlu galiba.
Katıldıysam zorunludur galiba yok. Facebook'a gittin, beğendin, takip ettin. Takip etsen yeter, beğenmene gerek yok. Marketplace'i ziyaret edip geri geliyorsun. Cüzdan adresini giriyorsun. BEP20'ye gir. Zaten Ethereum cüzdan adresi de, Polygon cüzdan adresi de aynı. Gördüğünüz gibi Ethereum blockchain üzerinde Ethereum cüzdan adresin, BEP20 cüzdan adresin aynı şey zaten. Ethereum cüzdan adresini girdin. Buraya gittin. Gittin geri geldin. Bu da tıklandı. Buradan yine referans linkini alabilirsin. Hemen üçüncüye geçelim. Buraya diyor ki buraya kayıtlı e-postana bilgilendirme postaları yollamamızı ister misin diyor. Ben kabul etmedim. E-postam dolsun istemiyorum. O yüzden buna tıklamadım. 3 giriş veriyormuş. İsteyen tıklayabilir. Ben tıklamadım. Kripto cüzdanını yolladım buraya yine BEP20. Telegram adresine gittin geldin. Discord'una katılmayın. Ben katılmadım. İsteyen katılabilir şansını arttırmak için. Twitter'da görüntüle diyor. Şöyle yapmamışım bunu. Nasıl yapılıyor? Hemen bakalım. Şu şekilde gittiniz geldiniz yapabilirsiniz. Twitter'ını takip ettin. Şu gönderiyi retweetledin, seni yönlendirdiği gönderiyi. Buraya gittin geldin. Facebook'a gittin, takip ettin, geri geldin. Twitter'da şunu takip ettin. Daha sonra buraya gittin geldin. Buna da katılmış oldun. Buradan da referans linkini alabilirsin yine. Hemen bir sonrakine geçelim. Discord sunucusuna katılın diyor. Ben katılmamışım. İsteyen katılabilir şansını arttırmak için. Twitter'da takip et, retweetle. Sonra burada zaten tweet'i sana şey yapıyor. Evet, buraya tıkladığında direkt tweet önünde hazır buluyor. Tweet'i paylaş, buraya gel tıklanıyor. YouTube sayfasını takip et, buraya gel tıkla. Instagram'ını takip et, buraya gel tıkla. TikTok'una git gel tıkla. Ethereum cüzdan adresini daha sonra buraya yaz. Ethereum, Polygon, BEP20 aynı şey zaten. Hep söylüyorum. Onlardan birini yaz, buraya tıklandı. Daha sonra buradan referans linkini alabilirsin yine. Hemen diğerine geçelim. Twitter'da takip et, retweetle, Discord'una katılabilirsin. Ben katılmadım, isteyen katılabilir şansını arttırmak için. Telegram'a gittin geldin. Buraya tıkladın, geri geldin. Polygon cüzdan adresini girdin. Daha sonra buradan yine referans linkini alabilirsin. Sonra buraya geldin, Twitter'da takip ettin, retweetledin, ERC cüzdanına girdin. Çok kolaymış zaten buna katılmak. Buradan referans linkini yine paylaşabilirsin. Buraya geldin. Şimdi bu dediğim o Telegram görevleri buydu. Twitter'a gittin, takip ettin, retweetledin. Discord görevine ben katılmadım, isteyen katılabilir. Buraya ben olsam bağlamam. İsteyen bağlayabilir ama. Diyor ki burada tamam geri gel. Bu sefer demedi. Hayret, bak diyor. Ne demek demedi diyor. Yalancı mıyım ben? Buraya bağla diyor Telegram'ını. Ben olsam bağlamam. İsteyen bağlayabilir. Buradan yine görevleri tıklayabilir. Yani isteyen YouTube kanalıma gittin, takip ettin. Medium'a gittin, takip ettin. Beğen bir tanesini istersen. Ben beğenmedim, gerek yok diye. Kripto cüzdanı buraya girdim. BEP20 cüzdan adresini şurada yazdığı gibi.
Buradan yine referans linkini alabilirsin. Son airdrop'umuza geçelim hemen. Bu airdrop'un 9 günü var. Bu airdrop'un şu şekilde BEP20 adresine giriyorsun başta. Twitter'da takip et, Twitter'da takip et, Twitter'da takip et. Tweetini at, buraya tıkladığında zaten yazacağın tweet otomatikman geliyor. Onu sadece paylaşacaksın. Twitter'e tweetle. Telegram kanallarına katılmana gerek yok. Git gel tıklanıyor. Discord'una katılmak zorunlu değil diye biliyorum. Ama Discord'una katıldım şu 10 tane almak için günlük. Siz de isterseniz katılabilirsiniz. Böyle 8 tane airdrop vardı arkadaşlar Gleam'de. Bugünlük 8 tane çıktı. 8'ine de katılın. Zaten gördüğünüz gibi hiçbir şekilde hiçbir yere bir bilgi falan vermedik. Yani fake sosyal medya hesaplarıyla basit bir şekilde yapabileceğiniz airdroplar bunlar. Hiçbir şekilde yatırım falan hiçbir şey yok. Scam Ponzi sistemlerinde KYC doğrulayın. 5 dolar vereyim size diye videolar da çekmiyorum burada. Güvenilir siteler olursa çekerim tabii ki de. Şu anda böyle güzel airdroplar paylaşıyorum. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz ve emin olabilirsiniz ki bu kanalda bu videolardan daha çok olacak.